Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Game of Changes oynuyoruz. Böyle tuhaf bir yapısı var. Bakalım nasıl. Yön tuşlarıyla idare ediyoruz. Full screen language. Portekizce, Almanca, Çince ve İngilizce yer alıyor. Bekliyoruz. Oyun sesini kısmamıza ve arttırmamıza izin vermiyor. Kitchen Heaven Above, Kitchen Heaven Below. Buraya geldik. Press any key in continue diyor. Yön tuşlarıyla idare ediyoruz. WASD ile haritayı idare ediyoruz. Bakalım şöyle ne yapmamız isteniyor? Ha, space ile biraz şöyle yukarı çekecekmişiz. Buraya bastıktan sonra şöyle şu şekilde biraz bulmaca oyunu diyebilirim. Yani tek yapmanız gereken, evet arkadaşlar, böyle bir yere geldik şimdilik. WASD ile burada kafanızı, sağınızı, solunuzu biraz şey yapın. Çünkü aşağı düşerseniz ölüyorsunuz. Evet, mesela bu biraz şimdi kişi oldu. Her şey kamera açısı. Buraya atladık şimdilik. Buraya atladığımızdan dolayı yukarı çıktı. Şimdi damladayız. Damlayı biraz şöyle, yeterli bu kadar diyeceğim. Evet, şöyle çıktık. Kapımız açıldı. Hızlı koşma gibisinden bir şeyler yok henüz. Daha çok 6 ila 12 yaş arasındaki, 12 yaş demeyeyim hatta 10 yaş arasındaki çocuklara oynatabileceğiniz birkaç oyunlardan bir tanesi. Bakın bunu fazla indirirseniz şuradan çıkamazsınız. O yüzden yeterli bir şey bu. Burayı da biraz solda gördüğünüz yer simgeleri yukarı veya aşağı indiriyor. Ben şuradan yavaştan yavaştan yol alacağım. Tab diyor. Evet, peki ne yapmamız isteniyor şu anda? Evet, yukarıdan atlarsanız bu şekilde ölüyormuşsunuz. Bakalım bizden istenilen neymiş tam olarak. Evet. Şimdiki
Ağlarken güldüğümü ben herkesten gizlerim, yaşarken öldüm.
olduğu için olmadı bir şey.
Yeterli bu. Bir şurayı alacağız. 2. Taba bastık. Evet, şu anda çıkamıyoruz. Niye diyeceksiniz? Çok fazla gittik.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var, nereye gidiyorsun der bir insan.
Okey. Umarım beynim yetecek. Şöyle biraz yukarı. Biraz daha bekleyeceğim. Yeter. Şu anlık eşitlendi buralar. Çok fazla şey yapmayın. Yoksa aşağıda mahsur kalırsınız. Tamam. Şu anda kapı hareket etti gördüğünüz gibi. Buraya biraz daha şey yapacağız. Biraz sabırsız olduğum için hızlıca geçelim abi. Repair, tamir. Can mountain above, sun, wind below. Falan fistanı çok fazla okumadan abi. Bu tarz şeyleri de beyninizde çok %100'ünü kullanmanıza gerek yok gördüğünüz gibi. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi şuradaki gördüğünüz taşın üzerindeki ağaç şeye bağlı arkadaşlar. Şu ileride gördüğünüz ağacın oradaki beton şeyine bağlı. Şimdi biraz buradan şey yapacağım. Orayı yükselteceğim. Umarım gözüküyordur. Benim kafamın hemen şu üstünde. Biraz daha yükselteceğim. Diğerinden zıplayabilecek konuma getirene kadar yeterli bu. Aa, üstünde şu dalların olduğu kısımlar parçalanıyormuş arkadaşlar. Şimdi ben şöyle hop hop hop. Tamam. Umarım diğerini almam şart değildir.
Evet. Olmayacak. Şimdi ince ayar lazım arkadaşlar. Şimdi yapmamız istenilen şey şu. Şurada gördüğünüz iki tane simge var ya, mesela tabağa benzeyen. Onlar arkadaşlar ikisi arka arkaya yapılmalıymış. Onu istiyor bizden. Tamam, burası yeterli. Şimdi şuradan da aynı şekilde. Benim şu kapının oradaki var ya. Orayı biraz daha yükseltiyorum. Şimdi şurayı şey yapacağım. Bak şimdi şöyle. Gördüğünüz gibi yok olma yok. Kapı açıldı. Hop şöyle yukarı çıktık. Hop şöyle indik. Hop geçtik. Following diyor. Tower Lake about. About demiyor tabii ki, about diyor. Neyse. Burayı da geçtik. Şuna bakalım bir neymiş bu. Ha, ilk önce diğer taraftan. Çünkü yukarıdaki o simgeyi almam lazım. İlk önce burayı. Yüksel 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 yüksel. Yeterli. Şöyle şu açıdan bakalım. Evet, gördüğünüz gibi. Ha, iki tane seçenek sunuyor bize. Buradan bakalım bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi atlasaydım daha demin ölüyordum. Bu yüzden ne yapıyoruz? Şuradan yağmur damlasını yukarı çekeceğiz. Bir yan yukarı, bir taraf aşağı gidecek. Hop, şöyle yeterli herhalde diye düşünüyorum. Yani umarım. Hop. Okey. Bakalım oyun güvenli mi? Şimdi bize ne diyor? Ortasında iki tane kırık diyor. Hayır.
Benim okuduğum mektebi a**ına koy.
Bu şekilde. Ha, bunun üstüne gelince diğerlerinin boyu kısalıyor. Güzelmiş abi. Şurayı seçtim. Hiç durmadan ilerlerseniz bunların düşme, kırılma gibi bir şeyleri yok. Hop şu şekilde. Kapı zaten açık. Mutlu Mesut evine dönebiliyor. Yaşlı amcamız, umarım karısı kötü bir şeyler yapmıyordur.
Oo, akşam olmuş hala evine gidemeyen bir kaplumbağa.
Erken gelmişsin Mehmet.
Yoksa bizim Konnichiwa dayımız hepsinin canlarını okur. Şimdi abi bizden istenilen bir dakika, ilk önce şuraya çıkacağız. Aa, evet. Şimdi oradan çevirdik. Bunların sembolleri değişti aga. Şimdi şöyle bir seçim yapacağız. Önümüz güvenli zaten. Şöyle bu nereyi güçlendiriyor, nereyi çoğaltıyor, bir şeyler yapıyor. Şuraya çıkabiliyoruz mu? Şöyle bakalım. WASD ile şey yapıyorsunuz. Şimdi. Ha. Mesela şöyle bakın. Eğer o Yin Yang şeysine basmazsanız burası yükselmez. Oradan direkt atlamaya çalışırsanız karakter ölür arkadaşlar. Daha başa yollar. O yüzden elinizdekileri kullanmaya özen gösterin. Kurnazlık yaparsanız oyunu geçemiyorsunuz. Yani düşünmeye odaklı biraz daha. 40 Liberation. Chen. Thunder about. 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 Neyse, bokunu çıkarmayalım. Bu neymiş? X toggle. Evet, şimdi sazan gibi onu atladığımızdan dolayı ne oluyor tabii ki?
Şimdi tek yapmam gereken şu ağaçtan burayı açmak ama ben şunu da açmak istiyorum. O yüzden gideceğim ve şöyle atlayacağım. Burayı biraz daha. Gördüğünüz gibi orası açıldı. Seçtim. Kapımız açıldı. Şurası biraz daha enginleşti. Çabuk kapanmasın diye atlaya zıplaya gidiyorum. Gidince arkadaşlar, yani geldiğiniz yerden geri gidince kapılar kapanıyor. E ile yok, Q ile uzaklaştırdım. Bakın biraz daha açtım. Şu anda iyi. Daha fazla çıkartırsam büyük ihtimal kapanacak. Gördüğünüz gibi kapı açıldı. Başarılı bir şekilde ne? Evet arkadaşlar, yediğim fake yüzüne bu oyunu burada <laughs> bırakma kararı aldım. Yani beyninizi zorlayan, çok fazla gösterilecek bir şey olmayan bir oyun. Sadece yerdeki şekilleri takip ederek biraz da pratik zekanızı kullanarak oynadığınız bir oyun. Çocuklara oynatabileceğiniz bir oyun diyeyim size. Daha fazla herhangi bir şey söylenilebilir mi bilmiyorum. Bu oyun bölümümüzde bu kadardı. Sonraki videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.